Bir zamanlar, Kırmızı Başlıklı Kız adında küçük bir kız yaşarmış. Bir gün, hasta olan büyükannesine yiyecek götürmek için ormana doğru yola çıkmış. Annesi ona yoldan ayrılma, dikkatli ol, diye tembihlemiş. Kurnaz bir kurt ile karşılaşmış. Kurt, ona büyükannesinin nerede yaşadığını sormuş. Kırmızı başlıklı kız iyi niyetle adresi söylemiş. Kurt, ondan daha hızlı davranarak büyükannenin evine gitmiş. Onu kandırıp yemiş ve onun kılığına girmiş. Kırmızı başlıklı kız eve vardığında, büyükannesinin biraz garip göründüğünü fark etmiş.
Büyükanne, kulakların neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi duyabilmek için yavrum.
Gözlerin neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi görebilmek için.
Dişlerin neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi yiyebilmek için.
Tam kurt kıza saldıracakken, yakınlardaki bir avcı eve gelip kurdu etkisiz hale getirmiş. Kırmızı başlıklı kız ve büyükannesi böylece kurtulmuş. O günden sonra annesinin sözünü dinlemeye ve ormanda dikkatli olmaya karar vermiş.